Cafer, dinle dinle.
Söyle kral.
Bir zamanlar ormandayken birçok ulustan hayvan bir araya gelmişti. Bununla ilgili bir anım var, anlatayım mı Kardo?
Aa kral, çok merak ettim, anlatsana.
Şimdi bu hayvanlardan İtalyan olan dedi ki, bizim kızlar harikadır. Alman da fırsat bu ya, bizim de arabalarımız süperdir dedi.
Vay.
E tabi İngilizler geride kalır mı hiç? Bizim biramız meşhurdur dedi.
E yani.
Buna dayanamayan Fransız da bizim ev tasarımlarımız ünlüdür dedi. İranlı da aşağı kalır mı? Ya bizim halılarımıza ne demeli? Derken Rus olan da hepiniz halt etmişsiniz. Bizim radarlarımız en iyisidir. Dünyanın öbür ucunda sinek uçsa haberimiz olur dedi.
Oo kral, Rus ağır basmış desene.
Ne Rus'u, ne Alman'ı, ne de bir başkası Cafer. <laughs> Asıl sıra bizim Türk'e geldi.
E kral, o ne dedi?
Bizim de delikanlılarımız meşhurdur dedi ve devam etti. <laughs> Alır İtalyan kızını, atar Alman arabasına, içer İngiliz birasını, götürür Fransız evine, yatırır İran halısına, değil Rus'un radarı, dünyanın haberi olmaz, dedi.
Oo, kral desene ortalık yangın yerine döndü.
<sighs> Vallahi döndü Cafer. <laughs>